Merhaba. Bugün e, dana rosto yapacağız. Daha önceden yapmıştık biliyorsunuz salçalı ama onu büftek etinden yapmıştık. Evdeki etten. Bu kasaptan alınmış tam anlamıyla rostoluk et. Şimdi burada yedi yüz gram kadar rostoluk etim var. Düdüklümün altını açtım. Şimdi daha ısınmamış. Şöyle bir ısınsın e, tencerem. Düdüklü tencerem ki e, etlerimizi mühürlememiz gerekiyor ki içinde etin öz suyu kalsın. Hem lezzetli hem yumuşak olsun. Daha henüz şey olmamış, düdüklüm kızmamış. Şöyle eti attığımız zaman cos diye bir ses duymamız lazım. O sesi duyduğumuz zaman etlerimizi mühürlemiş olacağız. Büftekten yapmıştık daha önce ama bu gerçek dana rosto. En basit şekilde size anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada düdüklü tenceremde etlerimi mühürledikten sonra bir on dakika düdüklü tencerede etlerimi pişireceğim. Daha sonra e, tavada salçalayacağım. Evet, şimdi olmuş arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Etlerimizi mühürleyeceğiz arkadaşlar. Yağ olmadığı için tabii tencereye yapışıyor etler. Aynı işlemi tavada da yapabilirsiniz. Ama ben düdüklüde pişirmek istiyorum. Daha basit ve kolay oluyor. Biraz altını kısalım. Artık tenceremiz iyice ısındı çünkü. Şöyle etlerimizi çevirelim. Bu şekilde etler öz suyu içinde kalıyor. Hem lezzetli oluyor arkadaşlar hem de daha çabuk pişiyor. Daha yumuşak oluyor. Şöyle çevirelim arkadaşlar. Ben hepsini böyle sırayla yapacağım. Etlerimi mühürleyeceğim. Şöyle mühürlenenleri de şu tarafa alayım. Böyle bu şekilde mühürleyeceğiz arkadaşlar etlerimizi. Altını açalım. Çabucak mühürleyelim ve suyunu verip düdüklünün altını kapatacağız. on dakika pişireceğiz. Daha fazla pişirirsek çok yumuşar. Bu sefer dağılır et. Öyle de olsun istemiyorum. Çünkü bu gerçek dana rostoluk et. Ama büftek olduğu zaman, büftekten yaptığımız zaman o zaman biraz daha fazla tutabiliriz.
Evet arkadaşlar. Etlerim. Şurada bir parçam kaldı. Onu da mühürledikten sonra sıcak su vereceğim arkadaşlar. Sakın soğuk su vermeyin. O zaman yaptığımız bütün işlem boşa gider. Etimiz sertleşir. Evet, lokum gibi olacak inşallah etlerimiz. Şöyle biraz dursun. Suyunu vereceğim arkadaşlar. Etimiz böyle sulandı. Böyle sulanınca şey yapmayın. Mühürledikten sonra böyle etimiz e, sulanıyor bir miktar. Şimdi bu suyunu çekecek, kendi suyunu. Suyunu çekince sıcak suyunu vereceğiz. Bu aşamada su falan vermeyeceğiz. Biraz suyunu çekmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Etim iyice suyunu çekti. Hemen bu aşamada burada kaynamakta olan suyumdan şöyle bir bardak alacağım. Fazla değil. Bir bardak yeterli. Şimdi biraz daha koymak istiyorum arkadaşlar. Bir, bir buçuk bardak yapalım. Bir buçuk bardak suyumuzu koyduk. Fazla su koymayalım. Şimdi ağzını kapatıp on dakika etlerimizi pişirelim. Arkadaşlar tam on dakika sonra düdüklümü altını kapattım. Havasını aldım ve kapağını açtım. Böyle bir pilav tenceresi, büyük bir pilav tenceresine şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı alıyorum. Şimdi tereyağında etlerimizi kızartacağız arkadaşlar. Etlerim erisin, şey, yağım erisin tavadan. Etlerimi çıkarıp bunun içine ekleyeceğim arkadaşlar. Suyuyla da sosunu yapıp lokanta usulü rostomuzu hemen yarım saatin içinde pişirmiş olacağız arkadaşlar. Çok pratik bir yemek. Yanına da püre yaptım. Patates püresi. Püreyle birlikte servis edeceğim arkadaşlar. Evet. Yağım çok yanmasın. Şuradan şöyle tane tane rostolarımı alıyorum ve etin içi, yağın içine bırakıyorum arkadaşlar. Çok fazla düdüklüde tutmadık çünkü burada da kızaracaklar ve sosuyla birlikte pişecek olduğu için.
Evet. Böyle altını üstünü kızartacağız arkadaşlar. Rostoluk etimizi. Yağsız oluyor. Güzel oluyor. Hafif bir yemek oluyor. Sıvı yağla da kızartabilirsiniz. Ama tereyağıyla daha güzel oluyor. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Ama sıvı yağ da güzel oluyor. Yani sıvı yağ da olur. Olmaz diye bir şey yok. Tereyağını sevmiyorsanız kokusunu sıvı yağla da böyle zeytinyağıyla da kızartabilirsiniz. Şöyle biraz ağzını kapatacağım. Onları şöyle hafif ateşte kızartacağım. Etlerim kızardı. Bu kadar kızarması yeterli bizim için. Şimdi etimin kalan e, suyunu şöyle süzeceğim. Çünkü etin taneleri de gitmiş. O çirkin bir görüntü yapabilir. Gördüğünüz gibi. Bunları aldım. Şimdi şurada bir kaşık domates ve bir kaşık, bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Onun içinde şöyle özleyeceğim salçamı. Hatta etlerim fazla kızarmasın. Ben şu suyunu hemen boşaltayım. Salçalı suyunu da boşaltırım. Fazla sulu olmayacak. Fazla su olmayacak. Kendi etin suyu yeterli. Başka su kullanmayacağız. Çünkü rostonun sosu kıvamlı olacak. Bu da yeterli. Şöyle gezdiriyorum etlerimi. Evet arkadaşlar. Birazcık su koyacağım. Bana az gibi geldi. Çünkü şöyle yarım kase. Kendi suyunun haricinde şöyle yarım kase. Sıcak su. Muhakkak sıcak su kullanın arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatıyorum ve yarım saat çok kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben tuz vermeyi unuttum. Biraz tuz, bir de baharatlarını koymayı unuttum. Şimdi onları koyacağım. Çok fazla şey olmadan. Şöyle bir yemek kaşığı kadar e, tuz. Yemek kaşığı diyorum, tatlı kaşığı. Yemek kaşığı çok fazla olur. Şöyle üzerinize arzuya göre karabiber. Şöyle de biraz da pul biber. Çok azıcık kimyon koyacağım. Çok az. Bunlar arzuya bağlı. Sevmiyorsanız hiçbirini koymayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, böyle yavaşça pişecek. Tuzunu ve baharatlarını da koyduk. Etlerimiz lime lime ayrılacak arkadaşlar. Tam yarım saatte etim pişti. Suyunu da çekti gördüğünüz gibi rostolarım. Şimdi servis tabağıma biber közledim. Püre yaptım. Böyle servis tabağıma alıyorum arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.